Heh, çek ileri şuraya. Öst öst. Yavaş. Aç camı.
Buyurun.
Bir kimlik alayım.
Tabii.
Clara Oswald.
Tabii.
Amerika kimliklere ne ara meslekler yazmaya başladı ya?
Öbür kimliği de verdim. Farkındaysan altında bir bak bakayım ona.
Uzman doktor Clara Oswald.
Hı hı.
Tamam. Sizde para çoktur. Niye 150 kilometre üstü çıkıyorsunuz?
Çıktın mı?
Evet.
<laughs> Sizde para çıktı. Yo. Neyle ölçtün?
İleride, ileride radarımız var.
Kafanla mı ölçtün? Arabayla nasıl ölçtün? Hani nerede? Göster bakayım. İnebilir miyim?
Gel. Gel.
İnebilir miyim?
Gel gel. Bak dolduracağım bir tane.
Ne makbuzu? Ne makbuzu?
Gel in in.
Ne için bu?
İn in, ceza yiyeceksin.
Hayır, yemeyeceğim. <laughs> Abi.
Şimdi sabıkana da bir tane not ekliyorum.
Hayır, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Aşırı hızdan durdurulmuştur. Araçtan in. Araçtan in.
<laughs> Ben gidiyorum.
Araçtan in.
<laughs> Ya hayır.
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie.
Efendim.
Sabıkana not ekledim.
Hayır.
Not ekledim.
Ya saçmalama ya.
Bu sabıka değil. Not eklemek. Not.
Ne? Hayır, bir şey yapma bana.
Not bu not. Sabıka değil.
Ne notu?
Aşırı hızdan dolayı durdurulmuştur diye.
Hayır, sil onu.
Hayır.
Hayır, bir tekrardan yapabiliriz bunu.
Hayır.
Lütfen.
Sabıkana sadece not ekliyorsun bak. İnsanların bir sabıkası var, bir de yanında not.
Başkası görüyor mu?
Evet.
Ya hayır, sil.
<laughs> Hayır.
Ya sil onu. Onu sil. Abi.
Lütfen.
Yazdığım şeyi silemem gözüküyor o zaman.
Ya.
Klaus Nord bir şey sildi diye.
Tamam, yanlışlıkla sildim dersi.
<laughs> Tamam.
Sil onu.
Çık yanımdan.
Tamam.
Oğlum bir şey değil o be, korkma bu kadar cezadan. Ne korkuyorsun?
Ya bana yazma, ben temiz bir insanım.
İllegal olacaksın. Meslekten de atılacaksın bu not yüzünden.
Hayır. <laughs>
Önümden çık.
Vurma.